Mustafa amca iyi günler.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Teşekkür ettim.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geldik.
El öpenlerin.
Vahap Seçer Başkanımızın selamını getirdik sizlere.
Aleyküm selam.
Ev temizliği yapmaya geldik.
Teşekkür ettik.
Müsait misiniz? Girelim mi?
Buyurun, müsaitiz.
On üç elli dokuz. Biraz biraz. İnternet burası. Yani çok iyi. Fotoğraf evet bizi yaptırın. Ben yapıyorum.
Bak güzelce tıraş edeceğiz şimdi seni. Yapalım mı? He?
Kolonya ister abisi.
Ha, kolonya vereyim ben sana. Al. Ha.
O zaman kaldır kaldır buraları.
He? Hadi kaldır elleri.
Kaldır abisi.
Elleri kaldır hadi. He? He? Mustafa. Mustafa.
Abiden yanına bak, abiden yanına bak.
Bak güzel olacaksın. Güzel güzel. Güzel olacaksın. Tıraş olacaksın. Sakalı alacağız.
Fakirliğin gözü kör olsun, bakamadık. Çünkü şimdiki mümkünümüz yoktu. Mümkünümüz olsaydı belki bir fayda olurdu. Grip mahan oldu, altı aylıkken şaşırdık. Bizim dediğimiz o anlar, biz anlayamayız.
Lan oğlum benden aldığını söylüyorsun sen.
Allah korusun, bel fıtığı var bende. Başlangıcı varmış. Böylelikle bir iş yapamam. Allah hükümetimize zaval vermesin.
Şu an Aşağı Kükür Köyü Tahsin Pınar amcanın evindeyiz. Temizlik hizmeti vermeye geldik. Ee, Tahsin amca ve bir tane engelli oğlu var. Onlara biz hem bakım hem temizlik hizmeti veriyoruz. Gönüllerini alıyoruz. Vahap Seçer Başkanımızın selamını getiriyoruz. Evlerini temizleyip hizmet verip gidiyoruz. Evinin içini elektrikli süpürgeyle süpürüyoruz. Tozlarını alıyoruz. Tuvalet banyosunu yıkıyoruz. Gerekli yerlere paspas atıyoruz, camlarını siliyoruz. Buradan hayır dualarını alıp çıkıp gidiyoruz.
Kova hastalığı başladı. Ancak yürüdüm müydü sıkışıyorum işte, nefes darlığı. Gönderdi sağ olsunlar, gönderiyorlar. Temizlik yapıyorlar, tıraş ediyorlar işte. İhtiyacımız oldu mu ihtiyacımız olur. Ekip gelmese ekiplerin yaptığını yapamayız.
Kokacağız.
Allah razı olsun, başka ne düşüneceğiz?